Şahıslar ayrılmıştır. Biliyorsunuz Sayın Başbakanımız bir beyan vermişti. Kulüplerle ve şahıslar ayrılsın diye. elli sekizinci maddeyle ilgili benim bu elli sekizinci maddede federasyon UEFA ile beraber konuşarak bu şeyi düzeltmişlerdi elli sekizinci maddeyi ve ben karşı çıkmıştım. Ve hapisten bununla ilgili bir açıklama yapmıştım. Ondan sonra zaten federasyon seçime gittiydi. Şimdi şahısların ve kulüplerin ayrılamayacağını söyleyen bizlerken, bunu aynısını söyleyen UEFA iken, UEFA bugün şahıslarla kulüpleri ayırmıştır. Şahıslara ceza vermemiştir. Şahısa diyor ki sen bir suç işlemedin. Anlamı budur yani. Bakacağız demesi de odur. Sen bir şey suç işlemedin ama kulüp suç işledi. Kulübe de cezayı, esas cezayı şeyden veriyorlar. Ee, bizim beş Mayıs'ta onlara deklarasyon olarak verdiğimiz işte kulüplerle iki taahhüt, iki bin yedideki yasaya göre hazırlanan taahhütten. Çünkü o taahhütten sonra biz e, iki tane maç daha oynamışız. Sivas'ta Karabük maçlarını da oynamışız. Yani onların bu tezi de yanlış. Ama şunu gördüm. üç Temmuz olayını U E F A'da da devam ediyor. Çünkü öyle anlatmışlar ki her şeyi, sizin suçsuz olduğunuza inanmak istemiyorlar. Mesela şunu söyledim. Benimle ilgili bir tane tape gösterin. Ben talimat vermişim. Ben para vermişim. Veya benim bir konuşmamda şunu yapmışım diye bir tane bir tane tape getirin, koyun buraya. Biz bütün suçlamaları kabul edeceğiz dedik. Tabii hiçbir şey yok. Dosyayı okumamışlar. Okuyamaz da on beş bin sayfalık dosyayı bir haftada, üç ayda okumak zor. Ay başında değişmiş, e, yıl başında değişmiş, Ocak ayında gelmiş. Fakat kendisinin eline birileri yazmış, vermiş. Şimdi biz yukarıdaki insanlara başka dostlarımız vasıtasıyla solduruyoruz. Neden bu bir yıl önce yöneticiler hapisteyken e, siz U E F A'ya Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'ne gitmesine müsaade ettiniz? Şu anda başkan ve yöneticiler dışarıdalar. Yargıtay kararı da zaman içerisinde, belli bir zaman içerisinde e, sonuçlanacaktır. Bunu beklemeden bu kararı aldınız diye. Hep söylenen şu, bizim üzerimizde baskı var. Bunu söyleyen Infantino'da, Platini'de, her yerde bunu dile getiriyorlarmış. Ve biz sorduk bu baskı kimden diye. Bu baskıyı kısa zaman içerisinde e, bildireceklerini, kimlerden olduğunu açıklayacaklarını söylediler. Ama daha çok bu e, şeylerin, baskıların Türkiye'de olan bazı kulüpler ve bu kulüplerin dışında bunların uzantıları tarafından yapıldığını biz biliyoruz. Ama öyle şeyler söyleniyor ki bunların dışında sekiz on grup lobicilik yaptığını ve onlardan kaynaklandığını söylüyorlar. İki, Bu son federasyon U E F A'dan şey aldılar, randevu aldılar, gittiler. Biz bir bavul eşya gönderdik, e, evrak gönderdik, belge gönderdik. Ama bu belgeleri götürüp de U E F A'ya veremedi Türkiye Futbol Federasyonu. Biz giderken yanımızda götürüp <laughs> kendilerine takdim ettik. Federasyon bu olaylara sahip değil. Kimseden biz şike yaptık, yapmadılar, gidip de böyle konular konuşmayın. Aldığınız kararların arkasında olun yeter. Karar alıyorsunuz, o kararın arkasında durun. Şimdi bu üç Temmuz olayı bizim kulübe ve şahsıma ve arkadaşlarıma karşı yapıldığı için bu süreç hep devam etti. Etik Kurulu birinci raporu alındı. Bu raporda hiçbir kimsenin düşüncesi alınmadan ham olarak şeyden gelen, emniyetten gelen dokümanları aldılar. Buna göre bir rapor yazdılar ve hepimiz suçlandık. Sonra hapishaneye geldiler. Oturduk tek tek konuştuk, anlattık. Bütün konuları etik kuruluna da, disiplin kuruluna da anlattık. Neyin ne olduğunu. Hep paradan bahsediliyor. En basiti şu Emenike olayı. Nerede bu çanta? Mustafa Çevik burada mı? Mustafa Çevik. Yok mu? Hmm. Olsaydı bak Karabük'te kendisi gazetecilik yapıyor o zaman. üç Temmuz oluyor. Sabah erken gidiyor savcılıkta suç duyurusu yapıyor. Diyor ki Trabzon diyor teşvik filmi gönderdi Konya, Karabük'e diyor. Hiçbir gün mahkemede çağırıp sordular mı? Ya sen bu ifadeyi vermişsin üç Temmuz'da. Sabah şey olmuş. Hiç soruldu mu? Şimdi Etik Kurulu ikinci raporları ve disiplin kurulları geldiler. Bizlerle konuştular. Ve biz anlattık bütün olayları, savunmalarımızı yaptık. Ondan sonra karar verdiler. Gittiler federasyona. Kararlar verirken disiplin kurulu bir kere yanlış karar verdi. Sportif ceza vermeleri lazımken götürdüler başka cezaya soktular. Şimdi oylama yapılıyor orada. altı bir Şekip Bey'in lehine karar çıkıyor. Ama yukarıdan birileri geliyor, söylüyor. Aşağıdan içeride olan bir iki tanesini çağırıyorlar, dışarı konuşuyorlar. Karar Şekip Bey'in altı bir aleyhine çıkıyor. Şekip Bey yargılanıyor. Ve şu anda da işte bilmem bir, bir sene futboldan men, işte mahkemede ceza görmek üzere e, suçlu gibi mahkemelerin sonunu bekliyor. Ya bu insanlarda vicdan yok mu? Ya bu kararı alırken Türkiye Futbol Federasyonu ben seni seviyorum, sevmiyorumla karar alınır mı? Bu kararı kurallara göre alırsınız.
Fenerbahçe suç işlemişse Fenerbahçe'yi küme düşürürsünüz. Ama bütün her takıma da aynı işlemi yaparsınız. O zaman da kimse bir şey söyleyemez zaten. Böyle şike olmaz. Bu şike davası değil. Orada da söyledim, burada da söylüyorum. Bu bir operasyondur. Türkiye'nin gerçeğidir. Türkiye'nin gerçeğinin ta kendisidir. Herkesin işe böyle bakması lazım. Hepiniz yazdınız. Paralar gitti, kaçıyorlar Bodrum'a, şeye, Kıbrıs'a. Efendime, Buca maçı ne oldu? beş üçü biliyorlardı. Sonra niye yazmıyorsunuz? Niye bunları gündeme taşımıyorsunuz, getirmiyorsunuz? Burada yalnız Fenerbahçe yargılanmıyor. Türk spor yargılanıyor. Ve bu yargılama devam ediyor. Ve bunu, bu yargılama yapılırken de bütün baskılar içerideki Türk'üm diyen, yani bu Türk sporun içinde olan insanlar tarafından yapılıyor U E F A'ya. Oradaki lobiciliği o buradan yapıyorlar. Ama tahkim kurulunda, disiplin kurulunda aslında çok iyi savunma yapılmıştır. Disiplin kurulu raporunda bizleri ayırması bile büyük bir olaydı. Bunu öyle görmek lazım. Öyle görün. Yani biz orada şunu getirdik. Biz suçsuzuz ama sen diyor yalan beyan verdiğin için ben seni cezalandırıyorum diyorum, diyor. İş o noktaya geldi. Tahkimde de en iyi savunmayı yapacağımıza inanıyorum. Bütün herkesi götüreceğiz. Bir uçak dolusu arkadaşlarımızı alıp götüreceğiz ve orada gerekli olan bütün şahitlerimizi, herkesi dinletip bu davanın Fenerbahçe lehine olmasını el birliğiyle sağlayacağız. Şimdi beş maçtan suçlanıyoruz. Beş maçın bir tanesi e, Türkiye'de suç olmayan dönemde şike yapıldığı iddiasıyla Gençler Birliği şey maçıdır, e, Fenerbahçe maçıdır. Karabük maçını söylüyorlar. Sivas maçı, İ B B, bir tane de bir arada bir maç daha var. Bakarız burada. Ankara Gücü maçı, Ankara Gücü maçı. Evet, onlar beş tane maçı var. Hepsi de çok kolay savunulacak ve hiçbir şey olmayan şeylerdir. Biz yargıyla ilgili hiç konuşmadık. Yine konuşmamaya dikkat ediyoruz. Çünkü Yargıtay'ı bekliyoruz. Ben mahkemeden konuşmamın bütün tapelerini istedim. Ben ne konuştum? Onu duymak istiyorum. Söylediğim şeyi. Çünkü yazmayla konuşmak çok ayrıdır. İfadeler çok değişik olabilir. Nokta yaparsınız, durursunuz, devam edersiniz. Manalar çok değişiktir. Hiçbirini vermediler bana.
Çünkü biliyorum ki şey var, yanlışlıklar var. Ali Yıldırım ayın yirmi bir dört iki bin on bir'de Ali Yıldırım'la ilgili karar alıyorlar. Diyorlar ki dinleme kararı yirmi beşindeki yirmi dördündeki konuşmayı atıf yaparak. Hepiniz unuttunuz bunları. Veya söylemedik yani. Biz bu savunmaları en iyi şekilde yapacağız. Biz şike yapmadık. Eğer hep söylediğim şey, Türkiye'deki en temiziz biziz diyen kulüpten daha çok temiz olduğumuzu tekrar tekrar söylüyorum. İstiyorlarsa hepsi için söylüyorum. Gerekeni ben söylerim. Bir cevapları varsa o cevaplarına karşılık da ben veririm. Ezbere de konuşmadım, herkes bilsin. Ama hiçbir tanesinin cesareti yoktur. Söyleyemezler. Hiçbir tanesinin cesareti yok çünkü ben ne söylediğimi biliyorum, farkındayım. Şimdi Türkiye Futbol Federasyonu'nda yapılan tahkim ve şeydeki e, disiplin kurulu kararlarında oradaki üyelere dışarıdan baskı yapılmıştır ve onlara yönlendirme yapılmıştır ve o şekilde karar almışlardır. Buradan söylüyorum. Net söylüyorum. Bunun zamanı gelecek. Bunların hepsini konuşacağız. Şimdi U E F A'da dava var. Şenes Erzik konuşmuyor. Sayın Şenes Erzik yok ortada. Konuşmuyor. Sayın Yıldırım Demirören konuşmuyor. Yani kim savunacak? Yani bizim savunma dediğimiz şu. Usuller hakkında. Orada yapılacak toplantılarda zaman hakkında gerekirse. Veya buradan gidecek belgelerin götürülmesi ve oraya sunulması hakkında. Yani en azından kendi kurullarının almış oldukları kararları orada ben bu kararları aldım, arkasındayım diyebilecek hiç kimse yok mu ortada ya? Infantino'nun federasyona yazdığı yazı. Bize gelen raporda var. Arkadaşlar size kısım kısım dağıtırlar, verirler. Diyor ki Infantino şeyinde, Infantino'nun bizim koymuş olduğu, olduğumuz Fenerbahçe bir sene gitmezse eğer ondan sonra başka bir uygulama yapmayacağız anlamına gelen bir ifadesi var. Alman avukatlar bunu getirdiler. Eğer siz bunu yapmazsanız mahkemeye götürürüz diye orada savunma yaptılar. Şimdi onlar diyorlar ki biz bu yazıyı size göndermedik, federasyona götürdük. O zaman federasyonla kendi aralarında ne anlaşma yaptılar? Yazı burada. Biz verdik, herkes, sizde de vardı. Zaten gazetelerde geçen gün çıktı. O zaman yani bu Infantino'nun vermiş olduğu sözü federasyona verdiyse, o zaman federasyon çıkıp demesi de kardeşim sen bana söz verdin, bu sözünü yerine getir. Ama hiç kimse, herkes yatmış bir yere. Hele bugün o Vatan Gazetesi'ndeki hadise, yazan yazı, ya tam bir sabote. Yani sabotaj yani.
Ya Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı öyle bir şey söyler mi ya? Ve Futbol Federasyonu Başkanı'nın gazetesinde bu haber çıkıyor. Ya ne amaçla çıkıyor? Onun için Sayın Şener Erzik, Sayın Yıldırım Demirören kamuoyuna çıkıp açıklamalar yapmalılar. Yalnız bu dava Fenerbahçe Beşiktaş değil. Bu dava Türk sporunun davasıdır. Burada karalanacak yalnız bizler değiliz. Bizim dışımızda da Türk futbolu da yer alacak yani. Ondan sonra haklı olmadığımız bir konu olur da dersiniz ki ya haksızız. Bunlar bu cezayı veriyorlar. Biz yaptık bu işleri dersiniz olur. Ya Steaua Bükreş parayı veriyor. Görüntü var. Alan ben aldım diyor. Öbür veren verdim diyor. Her şey var. Ona hiç ceza verilmiyor. Bizim de sorumlular hiçbir tane çıkıp bunu söyle dile getirmiyor ya. Bunun dışında Egemen Bağış Bey'in, Sayın Bakan'ın geçen söylediği sözler çok düşündürücüdür ve bizi yani düşüncelerimizin yanlış olmadığını gösteren bir ifade olarak kabul ediyoruz. Bizi üzmüştür. Demek ki bizim başından beri söylediğimiz bu Fenerbahçe'ye karşı yapılan, işte Aziz Yıldırım'a karşı yapılan bir operasyondur kelimelerini kullanıyorduk. Demek ki burada biz haklıymışız yani. Bu organize bir iş ve bu organize iş şu anda U E F A'dan ve Türkiye'deki yargıda devam ediyor. Etik kurulu toplantı yapıyor geçmişte. Gece yarısı birisi eşiyle birlikte otele gidiyor. Aziz Yıldırım'a ceza vermezsiniz diye bu etik kurulu üyelerini tehdit ediyor. Birisi. Kim bu? Bir araştırın bakalım. Eğer bulamazsanız ben ismini de söyleyeceğim. Biz böyle bir süreçten geçtik. Biz gerçek yargı hem federasyonda hem şeyde yapılmadan olaylar bu noktaya gelmiştir. Ama zaman içinde çözülecek. Bunu da herkes bilsin. Tabii bir başkanın da daha belli olmayan U E F A'nın açıklamadığı kararları bilmesi ve onu da size suçlaması, o yönden de suçlaması, siz nasıl bilmiyorsunuz gibi yeni bir olay daha duymuş olduk. Demek ki UEFA bütün evraklarını açıyor herkese. Herkes okuyabiliyor. Herkesin bilgi sahibi olabiliyor orada. Ama sizler ve bizler öğrenemiyoruz. Onları ancak oradan alabilecek insanlar alabileceği için onların da öyle bir teşkilatları olduğunu buradan daha iyi anlıyoruz.
Evet. Başka sormak istediğiniz varsa onlara cevap vermek isterim. Neyi, hangisini düzeltelim? Yani yanlış anlaşılmasın da arkadaşlar uyuyorlar. Beş tane yani rüşvetle almışlar gibi bir ifade kullanmadım. Onun rüşvetle daha önce Konya'da operasyon yaptığını karar söyledik yani. Evet, arzu ediyorsanız sizin soruları söyleyeyim. Sonra ben yine buradan bazı şeyleri de yine tekrar buyurun.
Sayın Başkanım, ben bir şey düzeltmek istiyorum müsaadenizle.
Ha buyur, doğru.
Bu e, Şeref Özen mahkemeden tedbir kararı alan şahıs hakkında bu bir gazetelerde kulübün bunun alelacele kulüpten ihraç ettiği konusunda yazılar çıktı. Aslında bu şahıs on dört Haziran'da kulüpten ihraç edilmiştir. Arkadaşların bilgisi arz ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet buyurun. Bir şey daha söyleyeyim. Cenevre'ye bir gün gittiğimizde gayet rahat orada her şey kafamızın içinde hiçbir şey olmadan rahat oturup rahat bir gün yaşadık. Yani tek şeyim, bakın tek şeyim Fenerbahçe'ye haklı olduğu, Fenerbahçe'nin haklı olduğu bu davadan bir an evvel haklı olduğunu ispat ederek çıkmasıdır. Onun dışında hiçbir şey düşünmüyorum. Bunu da bilin. Evet, kim konuşuyor?
Sayın Başkan, medyada bir Fikret Orman'la yapılan bir konuşmanız, Fikret Orman'ın sizi aradı ve bunun bir siyasi olduğunu söyledi.
Hayır, hayır, hayır.
Bununla ilgili bir açıklama yapacak mısınız?
Hayır, Fikret Bey beni bu konularda hiç, biz bununla ilgili konuşmadık. E, telefonda ben Fikret Bey'le konuştuğumda o da e, davadan çıkmışlardı. Ne yaptınız, nasıl oluyor diye soru sordum. Ben siyasetle ilgili hiç konuşmadık.
Bir de e, kamuoyunun merak ettiği bir soru var. E, siz o sırada
Kamuoyu merak etmiyor, sen merak ediyorsun, söyle. Bırak şimdi kamuoyunu, sen merak ediyorsun.
e, ülke menfaatinden dolayı kas davası çekildi diye bir şey var. O ülke menfaatini bir açıklarsanız çok sevinirim.
Ya ülke menfaati benim açıklamam yani çok yanlış bir şey ama ben bunu mahkemede de söyledim. E, mahkeme disiplin kurulu başkanına. Git dedim başkanın Platini'ye sor. Bu karar niye çekildi? Öğren dedim. Ondan sonra bu dosyaya yaz dedim bunu. Ülke menfaati nedir? Ne olabilir? Yok, öyle onunla ilgili değil. Onunla ilgili değil.
Belki,
Yani dosyalar falan ilgili değil.
hayır dosyayla alakalı değil, belki milli takımla ilgili, belki olimpiyatlarla ilgili, şampiyonlar olabilir.
Değil. Milli takım değil. Mesela iki bin yirmi ile ilgili, iki bin yirmi ile ilgili var.
iki bin yirmi ile ilgili.
Tamam içinde yani. Ya bunları bizim söylememiz gereksiz. Çünkü neden? Bunları kararlara aldıranların söylemesi daha uygun olur. Onun için söylemiyoruz. Yoksa yani şey bir şey değil yani. Öyle çok gizli aman şey olsun diye bir şey yok. Ama şunu söylüyoruz. Ülke menfaatine, Fenerbahçe'nin de ülkenin de menfaati olan bir şey. Ne olabilir? Ha, iki bin yirmiye e, hedefi vardır. Kalkmazsa bu dosya orada sıkıntı yaratabilir. Bu olabilir. Onun yanında başka konular vardır. Tamam, bunun için kaldırın dediler. Biz de kaldırdık. Pişman olacağı insan bir şey yapmaz. Bu bir. Benim imzam yok. İki. Üç. Üç. Yine alırız kararı. Yine bu süreç içerisinde yine alırız kararı. Tamam mı? Bakın arkadaşlar. Burada medyanın rolü çok büyük. Medya birinci günden, benim kitabım var. Bir gün bir hazırladığımız, Yargıtay'a sunduğumuz kitabımız var. Birinize verelim. O hepinizle konuştum. Bütün gazetelerin küpürleri var, her şeyleri var. Neyin yalan, neyin doğru olduğunu gösteren var. Her şey. İlk iki gün, üç gün, bir hafta devamlı size siyah, gri enformasyon yaptılar. Siz de bunları aldınız, kullandınız. Hepsini kullandınız. Yani öyle bir şeye geldi ki onu yaptıktan sonra arkadan söyledikleri zaten hikaye. Yani o olsa da olmasa zaten biz suçlu olduk. Bunu yarattınız yani. Medya yarattı. Ya benim resmimi bastınız ya. Ya sizin patronlarınız içinde hiç şey olan yok mu? Beni suçladığınız şeylerle ilgili sizin yargıda olan, benim gibi resmi olanlar hiç yok mu ya sizin patronlarınızın içinde? Hiçbir gün niye patronlarınızın yemek yerken, bilmem nerede lokantada yemek yerken veya eğlenirken resmini basmazsınız siz ya? Yalnız bizler mi yani kamuoyunun önündeyiz? Biz bir kamuoyuna mal olmuş insanlarız. İnsanlar sizin patronlarınızı, sizin müdürlerinizi, sorumlularınızı merak etmezler mi? Hep bizi mi ediyorlar ya? Evet, devam. Buyurun.
üç Temmuz'dan bu yana e, Türkiye'nin bütün adli makamları herkesten savunma aldı. Şimdi U E F A'ya Beşiktaş ve Fenerbahçe savunma verdi. E, şunu merak ettiniz mi Sayın Başkan? E, Türkiye'de herkes, bu konuya dahil olan herkes savunmasını yaptı. Bir takım kişiler cezaevine girdi çıktı. UEFA şike yapılan, şike yapılan maçlar diğer rakiplerin, yani mesela Fenerbahçe'nin şike yaptığını öne sürdüğü maçların diğer e, temsilcilerini çağırdı mı? Savunma aldı mı? E, bu bir. İkincisi, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı ben bir teşekkür bekliyorum dedi. Siz teşekkür ettiniz mi ya da edecek misiniz?
Neyle ilgili?
Kendisi bu
İşte Mali Genel Kurul'da e, bu şeyle ilgili süreciyle ilgili yaptığı çalışmalardan dolayı teşekkür ettiniz.
sürece yönelik çalışmalarından dolayı.
Etmeleri gerekir dedi.
Etmem lazım mı?
Etmem lazımsa ederiz. Birinci soruyu anlamadım yani. İlk sorduğun kısmı anlamadım.
Yani şunu sormak istedim Sayın Başkan. Diğer muhatapları UEFA savunmasını aldı mı diğer muhatapların?
E, almadı.
Alması gerekir mi?
E ben UEFA, UEFA başkanı değilim.
Size göre.
Ya onu bırak da şimdi sen öyle bir soru soruyorsun ki Türkiye Cumhuriyeti'nin yargısı diyor ki bak orada. Bak siz bir okumadınız herhalde iyice de. Onun için bak anlatayım size. Eskişehir maçı. Diyor ki vatandaş seneye diyor Fenerbahçe diyor bu libero'yu alacak diyor. Yani bu oynayan oyuncu libero'yu Fenerbahçe alacak. Ve bunu konuştuğu antrenörle konuşuyor bunu. Tape'de. Sen yargı ne yapması lazım? Madem ki şikeyi teşviği araştırıyoruz değil mi? Bulacak sözü. Bu adamı çağırırsın. Dersin ki kardeşim sen diyorsun ki Fenerbahçe seneye bu adamı alacak. Nasıl söylüyorsun? Suçluyorsun sen bu adamı. Sen bunu nasıl söylüyorsun? Elinde belge, bilgi var mı kardeşim? Söyle. Değil mi? Ama hiç çağırmıyor. Diyor ki Eskişehir'e prim verdi. E, oyu, bir tane oyuncuyu çağırıp sormadılar. Çağır de ki ya kardeşim alan var mı içinizde? Bir sor yani. Adamlar desin ki hayır almadık desin ya. Ama bir sor. Ankara Gücü futbolcular. Ya çağırsana. Hepsini yazdık, istedik. Çağırın dedik, konuşalım, bunlar konuşsunlar. Ya onun için U E F A'nın çağırması biraz abes olur. Çağırmaz. Sen çağırmıyorsun ki o çağırsın. Evet buyurun.
Ee, Sayın Başkan, e, tahkim sürecin ve e, kastan da olası bir e, olumsuz durum çıkması durumunda e, yeniden üç Temmuz sürecine dönüleceği, dönüleceği ve e, yeniden eksi puanların, hatta e, küme düşmelerin e, de e, yeniden yargılama yapılacağı e, Futbol Federasyonu böyle e, görüşler var. E, sizin bu konu hakkındaki düşünceniz nedir? E, böyle e, ileriye dönük planlarınız var mıdır yönetim?
İleri dönük bir yani plan devam ediyoruz. Başka bir planımız yok o anlamda. Ama şu var bakın. Türkiye'de bir yargı var. Ve Yargıtay'da bizim dava devam ediyor. Yargıtay'ın vereceği karar bütün bugün konuştuklarımızı, dün konuştuklarımızı hepsini yeni sil baştan ya yeniden yapılandıracak ya aynı sistem devam edecek. O bütün hadise yargı kararıdır.
Bugün UEFA kasta, tahkimde, kasta vereceği her karar sonuçta buraya bağlı kalacak. Yani buradaki Yargıtay'ın vereceği karar bizim Fenerbahçe'nin yol haritasını gösterecek. Onun için biraz beklememiz lazım. Gideriz tahkimden şey olur, kastan olur ama bu bozulacaktır. Mesela hiç şeyden bahsetmiyor. Bir yıl ceza çektilerden bahsetmiyor. Gündeme taşıyacağız tabii. Yani ceza üç yıl değil aslında. Ceza iki yıl. Yani iki artı bir yaparsan bir daha şike veya herhangi böyle bir şeyin olursa diyor, onu beş yıl içerisinde vereceğim. Aslında ceza ikidir. Ama biz birini çektik aslında. Bu bir açıklık yok bunda. O açıklığı da kullanacağız, getireceğiz gündeme. Tahkimden ümitliyiz yani. Onu söyleyeyim. Belki de U E F A'nın en şanssız, kendini en zora sokacak davasıdır bu. Bunu da bilin yani. Yani UEFA çatırdayabilir. Bak haberiniz olsun. Şikeyle, kulüplerle, şahıslara ayırdığın anda U E F A'nın bütün kuralları off olur. Bunu zaman gösterecek herkese. Evet, başka. Aygün mi sordun? <laughs> Ne çıktı? Uçuyor muyuz? Ne oldu?
Sayın Başkanım da bugün e, müfettişin yapmış olduğu bir açıklama var. E, Beşiktaş'ın bir artı bir, Fener'e de üç artı iki ceza gelmesi için tahkime başvuracağım diye bir açıklama var.
Ne diyor?
Bununla ilgili bilgi geldi mi size?
Yok, bize gelmedi. Ben duymadım.
Onu soracaktım da.
Hayır, o bize gelmedi. Ya uyduruyorsunuz. Her gün uyduruyorsunuz bir şey ya.
Gazetelerde yazıyor başkanım.
Ya boş ver. Gazete yazıyor. Gazete yalan yazıyor ya. Müfettişle konuştunuz mu? Yok. <laughs> Tamam mı? Yalan yazıyor. Ondan sonra kendi kendinize inanıyorsunuz. Onu işliyorsunuz, işliyorsunuz. Sonra vazgeçiyorsunuz. Bakın artık iletişim öyle bir noktaya geldi ki şu anda burada söylediğimiz kelime orada duyuluyor ve ona göre de hareket yapılıyor. Yani insanlar birbirini takip ediyor. Siz burada yalan haber yaptığınız zaman oradaki adam alıyor, ha öyle mi diyor, getiriyor ortaya koyuyor. Öyle değil yani onun için. Biraz daha doğru yazarsak çözüme kolay ulaşırız hepimiz. Buyurun. Tamam, kim istiyorsa buyursun.
Ee, en başından bu yana bazı şeyleri Fenerbahçe menfaatleri için e, söyleyemiyorum. Taraftarımız da bunu bilsin diyorsunuz. E, aynı zamanda iletişimin çok güçlü olduğunu, Fenerbahçe'nin sosyal medyada da e, size nasıl destek verdiğini, grupların bir araya geldiğini de biliyoruz. E, bazı e, sosyal medya siteleri, hatta ön plana çıkanlar, e, başkanımız artık e, ne bildiğini söylüyorsa, açıklarsa seviniriz gibi de e, bir tek belki sizin kulağınıza da geliyor olur. Onlara nasıl bir mesaj vermek istiyorsunuz ya da ne dersiniz? Hala beklemelerini mi tavsiye edersiniz? Ne, nasıl yorumluyorsunuz bunu?
Biraz daha beklemeyi tavsiye ediyorum. Biraz daha bekleyelim. Yargıtay kararı bitsin. Ondan sonra olumlu olumsuz fark etmez konuşuruz. Biraz bekleyelim. Yalnız şimdi bir şey daha var. Herkes bu davayı zannediyor ki yalnız Aziz Yıldırım. Yalnız ben yokum bu davanın içinde. Bu davanın içinde altmış üç kişi var.
Benim her konuşmam, her söylediğim söz bu altmış üç kişiyi de bağlıyor. Yani ben şahsımla ilgili olsa çıkar şahsımla ilgili söylerim. Köroğlu gibi oynarız. Ama öyle değil. Arkada insanlar var yani. Benim düşüncemde olmayan, değil mi? Kendilerinin hayat tarzı başka olan, hayatta başka şey bekleyenler var. Onun için biraz beklememiz lazım. Yargıtay kararı belli olsun. Ondan sonra ayrışma başlar, konuşuruz. Evet. Buyurun.
Ee, yine kas davasıyla ilgili bir soru sormak istiyorum. Ee, ilk sene Fenerbahçe gitmedikten sonra siz cezaevindeyken kas davası çekildi ee, ve ertesi sezon Fenerbahçe Avrupa Kupalarına alındı. Ve e, açıklamalar hep şu yöndeydi: bu iş artık bitti, çözüldü. Bir e, prosedür uygulanacak ve bir soruşturma açılacak. Fenerbahçe cezasını çekmiştir. E, bu aşamada sizin UEFA ile hani e, ülke menfaatleri dışında bir anlaşmanız söz konusu oldu mu? Hani bu davayı çekin, biz bu dosyayı kapatacağız şeklinde böyle bir iddia vardı.
Senat Bey, ben hapisteydim.
Ama sonuç olarak yine
Ya bana gelip de ya böyle böyle denmedi.
ya da
Bu da